Vay vay yılan oğlu, yarrağımın oğlu hoş geldin.
Ben ananı sikerim ananı ha. Amına kodumun çocuğu.
Dayı ses teller yarrağıymış abi.
Amına kodumunun evladı bağladı. Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Abi yengeyi göstersene, yengeyi bir sikelim abi hemen seri.
Amına anan amını sikerim anan amını. Seni evdeki karıyı da sikerim amına kodumun çocuğu. E, tamam mı?
Oy.
Evdeki karıyı da sikerim amına kodumun çocuğu.
Abi dur. Yavaş sen.
Atma lan amına kodumun çocuğu.
Abi yengeyi bir göstersene abi ya.
Anan amını sikerim. Ölünü dirini sikerim amına kodumun çocuğu. Orospu çocuğunun evladı.
Abi dakika bir gol bir olur mu ya?
Amına kodum orospu çocuğunun evladı. Anan ölüsü sikeyim değil mi?
Abi bir P K yapalım ya.
Nasıl git amına kodumun çocuğu.
Abi yenge yenge nerede?
Anan amına amına kodumun çocuğu.
Kızın var mı abi kızın? Abi kız, kız var mı?
Çıkma çıkma çıkma.
Aha, aha yenge geldi. Yenge merhaba, iyi akşamlar.